Arkadaşlar, ben Kəblağa Azərbaycandan tezi yenidən açdım. Hə, indi Feritet edib izliyoruz. Bir tane like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Like atın, abone olun.
Yuvarlak yapar mısın evini? Kalp at demiş. Ronaldo hayranı iki bin on beş yorumuna kalp bıraktım ve bugün senin yorumuna ithafen evimi yuvarlak yapıyorum.
Aşkım bizi bunun için mi dışarıya çıkarttın gerçekten?
Evet ya, yorumlarda hayranlarımızdan bir tanesi evimizi yuvarlak yapmamızı söylemiş. Bugün evimi yuvarlak yapacağım. Babacım güzel duyurma ki. Merak etmeyin, bence şu anki evimizden daha güzel olacak. Kaçav dostum, yarışalım mı? Ya dur bir McQueen Allah aşkına ya. İşler karışık zaten. Hemen arkadaşlar buraya sınırlı yaratıcılık modu çemberimizi yapıyoruz ve bu çemberin içine girerek sınırlı yaratıcılık moduna geçiyoruz arkadaşlar. Hop, tamamdır. Yaratıcılık modundayız.
Bırak tamamdır, yaratıcılık modundayız.
Ya papan dediğimi tekrar etme ya. <laughs> Hemen arkadaşlar şimdi önceki evimizi sileceğiz sihirli baltayla. Şöyle hemen sekmeden sihirli baltamızı alalım. Bir yanından seçiyoruz. Sonra diğer yanından seçip evimizi özel komutla kaldırıyoruz. Tamamdır, kaldırdık.
Aha aşkım evimiz gitti.
Tamam aşkım, sakin ol ya. Merak etme. Evimiz gitmiş olabilir. Şimdi var ya harika bir ev inşa edeceğim ve önceki evimizi aratmayacak bile. Babacığım
Yani arada açacağım da yani. Açacağım, açmayacağım demek yani açacağım da.
oyuncaklarım gitti.
Like
Aşkım benim de mutfağım gitti.
En iyi mutfağı yapacağım örümcek kız için. Oğlum sana da çok güzel oyuncaklar koyacağım, tamam mı? Tamam babacığım, teşekkür ederim. Hemen abi şöyle tam hizalayarak özel komutumuzu yazacağız. Bu yazacağımız özel komut sayesinde dairemizin ilk temellerini atmış olacağız. Bakın Ferit ailesi, buraya kocaman bir daire yaptım.
Aşkım yeni evimiz daha büyük olacak.
Ya ben dedim size, öyle üzülmenize gerek yok. Yeni evimiz harika olacak. Bu arada sizler de yorumlarda fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Evimi nasıl inşa edeyim, köyümde neler yapayım, bana fikir verebilirsiniz. Ronaldo hayranı iki bin on beş kardeşim gibi sizin de fikirlerinizi gerçekleştirip yorumunuzu sabitleyebilirim ve kalp atabilirim.
Evet, fikir vermeyi unutmayın yorumlarda.
Şimdi şuradan itibaren arkadaşlar sihirli baltamızla seçiyoruz. Şuraya arkadaşlar yine özel bir komutumuzu yazarak up bir özel komutuyla yine bir özel komut daha yazıyoruz arkadaşlar. iki yüz elli bir yedi iki yüz elli bir on dört. Tamamdır. Kafamızı yaptık. Babacım dünya gibi oldu. <laughs> Harbiden de dünya gibi oldu arkadaşlar. Biraz garip oldu. Dur bakayım. Şuradan itibaren de yapabilirim aslında. Şuradan itibaren aslında yapsam daha güzel olabilir. Hemen tekrardan özel komutumuzu yazdık. Oo, böyle daha güzel oldu. Kardeşim selamünaleyküm. Sen ne yapıyorsun? Ben Camdan izliyorum. Tarık ne yapayım kardeşim? Kendime yeni bir ev inşa ediyorum. Bu evim yuvarlak olacak. Sen ne yapıyorsun? Ee, fena durmuyor. Tabii kardeşim çok güzel oldu. Daha bir de bunun gözlerini inşa edeceğiz arkadaşlar. Gözleri de aynı benim gözlerim gibi olacak. Ee, ben de mi yapsam? Güzel aslında. Yapabilirsin Tarık. Yani yapabilirsin. Sorun yok kardeşim. Yapsam bana kızar mısın? Yo niye kızayım abicim ya? Yuvarlak evi sanki ben de yani icat ettim. Bak Ronaldo hayranı iki bin on beş kardeşim bana burada önermiş. Ben icat etmedim sonuçta. Birisi, birisi bana önerdi burada. Ha, anladım tamam, ben de yapmaya başlıyorum. Ama Tarık ne yaparsan yap benden kötü yapacaksın kardeşim. Benden iyi yapamazsın. <laughs> Görürsün. Senin build yeteneğin benim build yeteneğimin yanında çömez kalır oğlum. Sen bekle bakalım, sen bekle. Hemen ben de şimdi yaratıcılık çemberi yapacağım. Yap bakalım Tarık, yap kardeşim. Hemen sen de sınırlı yaratıcılık moduna geç. Sen de eksik kalma. <laughs> Hemen şimdi gözlerimizi yapacağız. Gözlerimizi tabii yaparken kendi gözlerime bakmak istiyorum. Şöyle üç blok. Sonra arkadaşlar buradan itibaren. Bu arada gözleri düz yapmayacağım arkadaşlar. Eğimli yapacağım böyle. Neden eğimli yapıyorum diye soracak olursanız. Çünkü bu bir yuvarlak olduğu için eğim verirsem daha sağlıklı ve daha güzel duracağını düşündüm. Şöyle yaptık mı bakalım güzel duruyor mu? Oo, biraz büyütmemiz lazım ama. Biraz daha büyütürsek bence harika olabilir arkadaşlar. Şöyle biraz daha büyütelim. Bakalım böyle nasıl duruyor? Oo, böyle daha güzel durdu bak mesela. Böyle soldaki göz daha güzel durdu. Bunu da yine uzatacağım arkadaşlar.
Aşkım evet öyle daha iyi.
Evet babacığım. Aynen bakın böyle uzattığımda bakın daha gerçekçi durdu. Şimdi bunun içerisinde şöyle beyaz yünle kapladığımız zaman arkadaşlar aslında evimizin neredeyse dış tarafını tamamlamış oluyoruz ve az sonra arkadaşlar iç tarafına geçeceğiz. Abi süper oldu. Woohoo! Tarık sen ne yapıyorsun Allah aşkına? Oğlum bu nasıl sınırlı yaratıcılık modu çemberi? Ha, ben çemberi biraz büyük yaptım. <laughs> Bu ne oğlum ya? Herhalde sen sınırlı yaratıcılık modu yap, çemberini yapmayı unuttun he. Yo unutmadım, gayet de doğru yaptım. Bu ne Allah aşkına oğlum ya? Böyle çember mi olur? Şunları yapmana gerek yoktu mesela. Bunları kır kardeşim. Ha bak çember bu kadar yeterli işte. Bu kadar da bir sana seni götürürdü zaten. Doğru, ben böyle yapmak istedim. Oh. Ya Tarık yemin ediyorum televizyon izlemekten beynin erimiş ya. Yaratıcılık çemberini yapmayı bile unutmuş arkadaşlar. Evet evimizin içerisi de böyle. Şimdi zemini yapacağız. Hemen evimizin zemini için tahta blokla şöyle kaplama yapıyoruz.
Ne kadar da kötü bir gün. Keşke biraz daha uyusaydım ya. Neyse şimdi uykuya dalamam. Gideyim de dışarı çıkayım biraz da flüt çalayım. Kahve mi yapsam acaba kendime ya? Kahve mi yapsam? Yok ya, üşendim şimdi, kim uğraşacak kahveyle? <laughs> Gideceğim dışarıya birazcık flüt çalacağım. Ne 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 ne. Ha, ha. Ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Ha, Abbas ne yapalım kardeşim, sen ne yapıyorsun?
Ha, ha, bu yaptığınız da neyin nesi?
Ha, Kendi evlerimizin yuvarlak versiyonları yapıyoruz Feritet'le.
Yuvarlak versiyonlarını mı?
Ha? Sen de katıl istersen. Akım gibi oldu. TikTok akımı. Oh.
Ben de katılacağım be. Ben Sigma'yım oğlum. Boş boş işlerle uğraşmam, ben alfayım.
İyi peki sen bilirsin.
Boş boş şeyler ya. Ee, sinirlendim. Neyse gideyim de kendime bir kahve yapayım. Sonra biraz resim çizeyim. Bakın bu benim yüzyıllardır çizmeye çalıştığım Abbas Lisa isimli tablo. Bu tabloyu bitirdikten sonra beş yüz seksen beş milyon euroya Fransa'ya satacağım inşallah. Ondan sonra en iyi ressam ne Da Vinci ne Picasso. Abbas olacak Abbas. Her yere adımı yazacaksınız oğlum. Tarih kitaplarına görürsünüz. Benden iyi kimse resim çizemez oğlum. <laughs>
Şöyle tamamladık mı? Abi harika oldu. Bu arada arkadaşlar ben bir şey keşfettim. Ben böyle teker teker blokları koymakla uğraştım. Ama burayı arkadaşlar direkt yapmanın çok kolay bir yolu var. Direkt arkadaşlar komutu varmış bunun. Ya komutunu unuttum işte, şimdi aklıma geldi. Şimdi arkadaşlar o komutla bir tane daha kat çıkacağız. Hemen o özel komutu yazalım arkadaşlar. Sihirli komutu. Plank yazıyoruz arkadaşlar. Oak plank yazıyoruz. Sonra bu sayıyı on yapıyoruz. onla olmadı, oturmadı. Sonra bunu undo çekeceğiz. Sonra on bir yapacağız. Aha bakın oturdu, gördünüz mü? Kolaylıkla hızlı bir şekilde direkt kat yaptım. Hem de dışarıdan belli oluyor mu? Ana belli oluyormuş biraz. O zaman şunları kıralım arkadaşlar. Şunları kırarsak tamam, daha da süper oldu. Tarık sen ne yapıyorsun? Saçımı yapıyorum. <laughs> Kolay gelsin Berber Tarık. Sana kolay gelsin Elma Feritet. Elma nereden çıkardın? Elmaya benziyor çünkü. Oh. Ya Tarık saçmalama Allah aşkına ya. Ne elması? Elma, elma, elma kafalı. Laflarına dikkat et Tarık. Beni sinirlendirme. Evet arkadaşlar iki katlı yaptık. Şimdi odaları tasarlamaya başlayacağız. Mesela arkadaşlar önceki evimizde örümcek kızın odası yoktu. Örümcek çocuğun da odası yoktu keza. İkisinin de odası arkadaşlar birleşik idi. Bu evde öyle bir şey olmayacak arkadaşlar. Çünkü herkesin kendine ait odası olacak arkadaşlar. Evet yanlış duymadınız. Bence bu büyük bir gelişme. Örümcek kız ve örümcek çocuk bunu duyarsa çok sevineceklerdir. Hatta
Evet arkadaşlar, indi bağlayıram. Sabaha kadar görüşürüz. Hadi bay bay.